Merhaba sevgili sınıfı. Nasılsınız güzel çocuklarım? Güzel çocuklarım, bugün sizlerle sihirli kalemler deneyi yapacağız. Nasıl bir deney biliyor musunuz? Ben birazdan şu gördüğünüz poşeti suyla doldurup üzerine bir sürü kalemler batıracağım. Sizce batırınca ne olacak? Hadi hep birlikte görelim. Deneyim için gerekli malzemeler: birkaç tane boya, bir adet buzdolabı poşeti. Deneyimin sonucunun ne olduğunu bilmediğim için su dökülmesin diye bir adet kap ve bir şişe de su gerekli güzel çocuklarım. Eğer hazırsanız başlayalım. Poşetimi içine üfleyip açıyorum ve yarısı dolacak şekilde poşetime su dolduruyorum. Sanırım biraz daha gerekli. Doldurdum, doldurdum. Hatta ben hepsini doldurdum. Şöyle sizlere göstereyim. Sonra poşetimi bir büyüğümün yardımıyla bağlıyorum. İşte bağladım. Ve şimdi geldi poşetime kalemleri saplama. İşte batırdım. Gördünüz mü? Hemen bir tane daha batırıyorum. Batıramadım, batıramadım. Neden batmadı? Şunu deneyelim. Hmm. Ha, bu gördünüz mü? Bu aktı. Ama bakın bundan hala su akmıyor. Neden oldu biliyor musunuz güzel çocuklarım? Poşetimi, kalemlerimi sapladığım yerde poşetim sıkışıyor, sıkışıyor, sıkışıyor ve orada bir araya toplanıyor. Bu şekilde de poşetimden su sızmıyor. Bu kalemimde neden olmadı biliyor musunuz? Hem kalemimin ucu yeterince açık değildi, hem de kalemimin boyu bu ilk sapladığıma göre birazcık küçüktü. Haydi güzel çocuklarım, bu güzel deneyi evde sizler de deneyin olur mu? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.